Arkadaşlar merhaba. İpek Enerji'nin bilançosuna bakacağız. 23'e 12'nin. Evvela burada her şey çeyreklik arkadaşlar. Bu bilin bunu. Bir de şirket enflasyon muhasebesi yapmış. Bu nedenle bir önceki çeyrekle kıyaslamayacağız. Bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe kıyaslayacağız. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı dönemine göre uzamış. İşletme sermayesinde açık var mı? Yok. Şu an için bir tehlike gözükmüyor. Net borç yok. Kasada 2 milyar 669 milyon fazlalık var arkadaşlar. Net yabancı para pozisyonu 108 milyon eksi de. O da öz kaynakların 1.60'ına denk geliyor. Dolayısıyla çok fazla bir oran değil arkadaşlar. Çok fazla da bir etkisi olmaz dövizin dalgalanması. Nakit akışı olumsuza evrilmiş. Ne demek arkadaşlar? Bu ya malı satarsın, veresiye satarsın. Para kasaya gelmez. Alıp almayacağın garanti değil yani para kasaya girmediği için. Nakit akışları olumsuz deriz. Veyahut da fiktif bir kar elde edersin. Değerlendirme gibi. O da kasaya girmez. Sonuçta kağıt üzerindedir o. O da nakit akışlarına bir faydası olmaz yani öyle söyleyeyim. O zaman nakit akışları olumsuz deriz biz. Yatırım yapıp yapmamış mı ona bakalım. Ortalamamız 1.89'muş. Kendisi 3.30 oranında bir çıkış yapmış. Dolayısıyla burada bir miktar çıkış var. Ama siz kendiniz bunu araştıracaksınız. Yatırım mı yapmış yoksa stoklar mı artmış? Burada stoklar da %37.6 oranında artmış arkadaşlar. Esas zurnanın zırt dediği yere geldik. Faaliyetlere. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %72 hasılat yaparken şu anda bu oran tam yarı yarıya azalmış. %36.2'ye düşmüş. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %36 FAVÖK üretirken o da 10.2'ye gerilemiş. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %56.7 oranında zarar yaparken şu anda bu oran eksi 16.5'e yükselmiş arkadaşlar. Net karda bir olumluluk var. Ama onun da 517 milyon TL'de ekstradan ne varmış arkadaşlar? Ertelenmiş vergi geliri varmış. Dolayısıyla aslında bu da koysa buraya zarar daha da çoğalacak arkadaşlar. <laughs> Yani en az 32-33 seviyesine yükselecek. Haberiniz olsun. Evet, çeyrek öz kaynak büyümesine bakmadan önce gelelim ne kadar değerlendirme yapmış. Enflasyon muhasebesi dahil bir yıl önce %213.87 oranında değerlendirme yaparken şu anda bu oran 120.03 olmuş. Çeyreklik öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe %157.2 oranda büyürken şu anda 103.6'ya gerilemiş.
Yıllık büyümesi geçen yıl bu zamanlar %231 iken şu anda 49.9'a gerilemiş. Şimdi arkadaşlar baktığımız 5 tane kalemin 5'i de geriye gidiyor. Tabii şu büyüme enflasyon muhasebesinden kaynaklanıyor. Bu 2022 12'nin ekstra absolut büyümesi enflasyon muhasebesinden kaynaklanıyor. Bu da enflasyon muhasebesinden kaynaklanıyor. Çünkü buna da enflasyon yaptılar. Muhasebesi yaptılar. Ancak geçen yılla kıyasladığımızda ciddi oranda düşüşler var. Bu bize bir takım şeylerin iyiye gitmediğini gösteriyor. Enflasyon muhasebesi aslında birçok şeyi açığa çıkarmış gibi gözüküyor. Fiyat hareketine bakarsak bizim baz aldığımız nokta, yani benim baz aldığım nokta 21.12.2021'de gördüğü en düşük seviyesi 12.80. Oradan bu yana öz kaynaklar %290 giderken fiyatta 206 gitmiş. Fiyat geride gitmiş arkadaşlar. Niye burayı baz alıyorsun? Arkadaşlar bir yeri baz almam lazımdı. Bu baz noktası kanun değil. Ben burayı baz aldım. Sen kendine başka bir baz noktası alıp seçebilirsin, yapabilirsin. Orayı milat kabul ettim. Oradan buraya ölçüyorum. Başka bir milat da yapabilirdim. Çok önemli değil ama ben orayı uygun gördüm. Orayı yaptım. Bundan haberiniz olsun. Yani onun özel bir durumu, özel bir şeyi söz konusu değil. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 4.28'miş. Şu anda 56.74. En düşüğünün 13.26 katında arkadaşlar. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.18'miş. Şu anda 1.50'de, o da 1.27 kat yukarıda. Halka açık oranı 35.51, çok güzel bir rakam. Fiyat bölü hisse başı getirisi de maalesef getiri olmamış, götürü olmuş arkadaşlar. Reel anlamda tabii bu. Onu da size söyleyeyim. Fiyat hareketine bakarsak bir önceki çeyrekte bakalım fiyatımız neymiş? 40 liraymış. Şu anda da yani bir çeyrekte ne yapmış diye baktığımızda %2.05 oranında bir kayıp yaşamış. Bu da bir enflasyonu da koysanız arkadaşlar aslında reel anlamda %15'te çeyreklik enflasyon olsa %15 gibi 16-17 gibi yatırımcısına zarar vermiş arkadaşlar. Zirve fiyatımız 58.15'miş. Oradan %32.62 aşağıda. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümümüzün birisi defter değerimiz ne kadar sürede fiyata ulaşır? Yani 26.16 49.9 büyümeyle ne kadar sürede 39 lira olur dediğimizde o da 12 ay çıkar arkadaşlar. Bence bu makul süre. Yani 12 aydan fazlasına ben çok diyorum. 12 ay ideal bir süredir. Burada herhangi bir sorun görmüyorum. Ancak Şirketin getirisiyle bir de enflasyonu ve faiz getirisini kıyaslayıp şirkete bir değer biçelim arkadaşlar. Şirketimizin öz kaynakları, birim başına düşen öz kaynağı, yani defter değeri 26.16, onu %49.9 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak öz kaynaklarından dolayı kazancımız 13 lira 7 kuruş olacak. Peki biz bu 13 lira 7 kuruşu kazanmak için şirkete ne veriyoruz? 39 lira 18 kuruş veriyoruz. Bu 39 lira 18 kuruşu biz faize yatırsaydık %51'den, geçen dönem faiz bu olduğu için bundan ölçeceğiz. 19 lira 98 kuruş kazancımız olacak. Yine bu 39 lira 18 kuruşu herhangi bir duran varlık alsaydık, un, yağ, şeker, tuz, enflasyondan kaynaklanan kazancımız 21 lira 16 kuruş olacaktı. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 1.62 katı yukarısında. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Olmamış. Neden olmamış? Zaten tek başına bilanço da olmamış. %49.9 oranında büyümüş. Oysa enflasyon %54, enflasyon altında bir büyüme sergilemiş. Zaten birincisi o. İkincisi defter değeri büyüme fiyat ilişkisi birbirinden kopuk. Bunun dengede olması lazım. Ama maalesef bu birbirinden kopuk. Tamam, bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez, doğrudur. Ama gelecek hakkında fikir verir bize bilanço. 5'te 5 değerlerin iyi gitmiyorsa, hasılatın azalıyorsa, FAVÖK'ün azalıyorsa, karların azalıyorsa ve bir de üstelik ertelenmiş vergiden geliyorsa, değil mi? Yıllık büyümen, çeyreklik büyümen hepsi kötüye gidiyorsa ne bekleyebiliriz ki senin geleceğinle ilgili? Demek ki hastalanmışsın, tedavi olman lazım. Ama ısrarla sen ben bu şirketin geleceğine yatırım yaptım diyorsan o zaman şirkette şöyle bir beklentin olmalı. Yani en az bu kadar düşüneceğini, büyüyeceğini düşünüyorsan yani %80.9 oranında o zaman 39 lira 18 kuruş da anasının ak sütü gibi helal olur. Neden? Çünkü şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olur arkadaşlar. Böyle olmayacağını bildiğimiz için bu büyüme sağlanamayacak. Bilanço bize onu göstermiyor. Hatta daha da kötü olabilir yani. Bu tekrar geri 20'li seviyelere falan gelebilir. O zaman fiyat öyle bir yerde olmalı ki, değil mi? Olsaydı fiyat. Şunu bir geriye saralım. Evet.
Evet, fiyatımızı değiştirelim bakalım ne çıkacak. Fiyatımız burada olsaydı 49.20. Şirketin getirisiyle 20.24'ü enflasyonla ölçseydik 13.07, 13.07 ne olurdu? Denge fiyatı olurdu değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar demek ki iki tane koşul varmış. Ya öz kaynaklar %80.9 oranında büyüyecek veya fiyat 24.20'ye gelecek. Bunun başka lamı cumu yok. Hayır, bu çeyrek gelmez, bir sonraki çeyrek gelir. Yani 24 olmaz da bir sonraki çeyrek belki 26 çıkacak. Belki 20. Ama en sonunda değer çok kötü bir şey arkadaşlar. Fiyatı kendine çağırır. Sen nereye gidersen git, istersen uzaya git. Değer öyledir. Hep kendisine çağırır. Ve en sonunda o gerçekleşir arkadaşlar. Şu veya bu şekilde. Bunu Borsa İstanbul'da birçok şirkette görüyoruz değil mi? Birçok şirkette değerin çok üstünde fiyatlanınca ne oluyor? Paldır küldür aşağı geldiğini görüyoruz değil mi? Değerin altında şirketler ne oluyor? Onlara bir şey oluyor mu? Onlar yüzde işte değer ya da değerinde öyle %80 falan düşüyorlar mı? Yok değil mi? Düşmüyorlar. %80 düşmeler mümkün değil zaten. Orada bizim gibi insanlar yatırımcı olur yani. Biz ona fırsat vermeyiz ki. Kendiliğinden fırsat vermeyiz. Siz çok ucuz bir şey almaz mısınız? Alırsınız değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar fiyatın ne olacağını da bilmiyorum. Yani pazartesi günü işte buradan yukarı mı gider, aşağı mı gider? Yani bunu bilmek mümkün değil. Çünkü fiyat sadece bilançoyla oluşmuyor ki. Fiyatı oluşturan bir sürü dinamikler var. Dolayısıyla biz bir şeye, yani ben analiz ettiğim bir şeye gitmeyeceğini iddia etmiyorum ki. Etmez derim ben, etmez, gitmez demem. Fiyat kötü olur, bilanço çok kötü olur, berbat olur, şirket iflas etmek üzeredir. Ama yine de fiyat yukarı gider. Bundan yaklaşık iki sene önce Egce'ler vardı biliyor musun? Egecik, Egeli, Ko, Egeli bilmem ne vardı, hatırladınız mı? Onlar kottan atıldı biliyor musunuz? Kottan atıldıkları bir gün bile tavan yapmıştı işte. <laughs> Tavan yaptı, kottan atıldı arkadaşlar. Size onu söyleyeyim. Sadece bir tane tavan yapmadı. Her gün tavan oluyordu. Her gün tavan oluyordu. En sonunda kottan atıldılar. Öyle söyleyeyim yani. Şimdi tabii biz bunu İpek için söylemiyoruz. Yani onlarla kıyaslayacak bir şirket değil tabii ki de. Yani. Ama fiyat alıp dedim ya, fiyat nereye gider nereye gitmez. Tekrar 58'e gider. Oradan 5800'e gider. Benim bunu bilmem mümkün değil. Ben fiyat alıp satmam arkadaşlar. Değerin üstünde de hiçbir şey almam. Hiçbir şeyde değerin üstünde almam. İskontolüsü alırım, değilse almam.
Peki değer neydi? Değer işte şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçları ulaşan, korelasyonu sonucu oluşan şeye biz ne diyoruz? İşte o da 24 lira 20 kuruş. Peki burada olsaydı alır mıydım? Burada da almazdım. Burada da almazdım. Neden? Çünkü enflasyon getirisiyle eşit olurdu. O zaman gider yağımı, şekerimi alır, keyfime bakardım. Bu riske girmezdim. Öyle söyleyeyim. Peki şimdi aşağıda inşallah Ereğli vardır. Heh, çok güzel Ereğli var. Evet. Şimdi Ereğli ne kadar büyümüş? Bu 12'de 46,91. Sen ne kadar büyümüşsün? 49. Yani aynı büyümüşsün. Şimdi bu şuna benziyor. Bir pazara gidiyorsunuz. Pazarcı 10 kasa domatesi tezgaha düzüyor, yığıyor. Araya bir karton atıyor. Birini parlatıyor. Biri de normal domates yani. Aynı cins, aynı fabrikanın malı, aynı tarlanın malı. Ama fiyatları farklı, biliyor musunuz? Birine 1 lira 50 kuruş diyor. Birine de 93 kuruş şu anda. O da yani 71 kuruş da 93 diyelim şu anki fiyatıyla. Birine de 93 diyor. Bu 93 de aslında bir sonraki, bir önceki çeyrek değişik. Biz farz edelim, öyle diyelim yani. Şimdi sizce mantıklı mı? Eğer bu büyümeyle bu şirkette öz varlıklarının 1,5 katını veriyorsan o zaman Ereğli'de 1,5 katını vermen lazım. Değil mi? O zaman ne yapar 53'ün 1,5 katı? 75, 25 daha gelirse 78. Değil mi? 78, 80 lira yapar arkadaşlar. Sen Ereğli'ye 80 lira veriyor musun? Yok, vermiyorsun. Peki buna niye veriyorsun? Sebep? Bir sebep söyle. Bana bir sebep söyle ki. Hani sebep şu, şunun için veriyorum. Yani bir neden söylemen lazım. İkisinden birinin fiyatı yanlış. Burada çok karmaşık bir sorun yok. Ya bu da madem bu kadar Ereğli kadar büyüyor, Ereğli'nin gibi defter değerinin altında işlem görecek. Bak işlem görüyor defter değerinin altında. O zaman bu da 20 lira seviyesine gelecek. Değil mi? Yani başka lamıcımı var mı bunun? İkisinden birisi yanlış ya. Bu kadar basit. Borsa çok karışık, çok karmaşık bir yer değil. Siz yeter ki kendinizi tanıyın. Kumarcı mısınız? Yoksa yatırımcı mısınız? Yatırımcısın, yapacağın şey başka. Kumar oynuyorsan zaten onun şeyi de bizde yok. Formülü de bizde yok. Olmamış diyorum. Bundan sonra karar sizin.